Kadınlar iyi adamları istemez. Çünkü iyi adam dediğin genelde pasif, onay bekleyen ve sınır çizemeyen adamdır. İyi niyet çekici değildir. Özgüven çekicidir. Bir kadın yanında güveneceği ve liderlik hissedeceği bir adam ister. İyi olmayı bırak, değerli ol. İnsanlık tarihinin büyük kısmında kadınlar sadece nazik ve yumuşak huylu erkeklerle hayatta kalamazdı. Hayat zordu, düşmanlar, açlık, rekabet vardı. Bu yüzden bilinç dışı olarak güç, karizma, koruma içgüdüsü ve liderlik aradılar. Bugün şehirlerde yaşıyoruz ama beynimiz hala o eski kodlarla çalışıyor. O yüzden çok iyi ama kararsız, çekingen, pasif bir erkek kadın için güven değil, belirsizlik yaratıyor. Schopenhauer'ın dediği gibi kadın erkeğin nezaketinden çok kudretine bakar. Mesele iyi olmak değil, hem iyi hem güçlü olabilmek. Ve güçlü olmak dediğimiz şey sanıldığı gibi sadece kas gücü ya da yüksek sesle konuşmak değildir. Asıl güç, kriz anında aklını koruyabilmek, duygularına hakim olabilmek, kendi yolunu çizebilmek ve gerektiğinde hayır diyebilmektir. Nietzsche bu noktada şöyle der: karakter uzun bir irade eğitiminin eseridir. Yani kadınlar sadece bugün kim olduğuna değil, zor zamanlarda kim olabileceğine de bakar. Evrimsel psikoloji bize gösteriyor ki kadınların çekici bulduğu erkekler genellikle risk alabilen ama aynı zamanda kontrolünü kaybetmeyen adamlardır. Çünkü bu denge hem koruma hem de istikrar sağlar. Freud ise bu tercihin çocuklukta gelişen güven ihtiyacına dayandığını söyler. Çocuk, yanında güvenilir bir figür olduğunda dünyayı keşfetmeye cesaret eder. Kadın da bilinç dışı olarak bu hissi yetişkin ilişkilerinde arar. Sosyolojik açıdan bakıldığında iyi adam rolü çoğu zaman toplum tarafından güvenli bir kalıp olarak öğretilir. Ama fazla güvenli olan, fazla uyumlu olan, kendi isteklerini sürekli erteleyen bir erkek zamanla görünmez olur. Ve görünmez olan çekiciliğini kaybeder. Güçlü erkek ise kendi hayatının merkezinde durur. Kadın onun hayatına bir ek olur, merkez değil. Ve bu ilişkide sağlıklı bir çekim yaratır. Birbirine ihtiyaç duymak değil, birbirini seçmek. İşte bu yüzden mesele iyi olup herkesi memnun etmek değil. Hem iyi hem de kendi yolunu çizecek kadar bağımsız olmaktır. Çünkü bağımsızlık yalnızca özgürlüğün değil, çekiciliğin de temelidir.